Herkese merhabalar. Arkadaşlar Gestalt kuramlarına başladık artık. Koffka'dır, Wertheimer'dır, Kurt Lewin'dir, Köhler'dir. Hepsini konuşuyor olacağız. Ama kuramlara başlamadan önce Gestalt kuramları temel olarak nelere vurgu yapar? Birazcık bunlardan bahsedelim istiyorum. Şimdi bunlardan bir tanesi Gestalt'ta her şey bir bütündür. Örgütlenmiş bütünler halindedir. Zaten Gestalt'ın mantığı neydi? Tam algı olmak. Yani insan her zaman tam olmak ister, insan zihni. Dolayısıyla da öğrenme sürecinde de kesinlikle örgütlenmiş bütünlere önem veriyorlar. Yani özellikle de bir bilginin düzenli aktarılması çok önemli. Ve öğretmenlerin şunu da yapması çok önemli. E, derse başlamadan önce, hatta sene başında ne anlatacağınızı bütün olarak göstermek, sonra detaylarına girmek ve her dersin başında anlatacağınız konunun bütünlüğünü göstermek ve sonradan parçalara inmek çok daha verimli olacaktır. Çünkü insan parçaları sonradan algılar. İnsan önce bütünü algılar, ondan sonra parçaları algılar. Mesela neden kavram haritalarını bu kadar çok önemsiyorum? Çünkü kavram haritaları bize bütünü gösterir. Bütünü gördüğünde de, zihninde de bunu hatırladığında parçalar da devamında zaten gelir. Öğrenme sürecine katkıları nedir? Üretici düşünme. Geçen senenin kuram, şey, sorusu arkadaşlar. Max Wertheimer'ın üretici düşünme anlayışı tamamıyla bilişsel, ezbere dayalı olmayan, mantıksal düşünmeye dayanan bir öğrenmeden bahsediyoruz. Ve e, tarihteki en büyük katkılarına bakarsanız da içgörüsel öğrenmedir. Yani içgörüsel öğrenmeyi konuşacağız ama e, öğrencinin kendisinin bulması ve keşfetmesi gerçekten çok kıymetlidir ve öğretmen bu süreçte sadece rehber konumunda olmak zorundadır. Yine Gestalt'ın vurguladığı şeylerden bir tanesi başarma duygusunu tatmin etmektir. Yani bakın edimsel koşullanmada hep dışsal pekiştireçler vardı. Ödüller, şunlar bunlar falan ama Gestalt der ki eğer insanlarda başarma duygusunu tatmin edersek, yani o insanların başarma duygusunu hissetmelerini sağlarsak bu insanların dışsal bir pekiştirece, bir ödüle ihtiyaç duymayacaklarını söylüyor. Zaten sonuç ne olarak ortaya çıkacaktır? İçsel pekiştirme. Yani ben eğer gerçekten başarma duygusunu kendi içimde hissediyorsam içsel pekiştirme olarak da kendimi güdüleyebilirim. Basitten karmaşığa, bilinenden bilinmeyene, kolaydan zora, işte somuttan soyuta, bütün Gestalt kuramcılarının temel mantığında bu vardır. Yani o genelden özele mantığını bütün öğrenme süreçlerinde de kesinlikle görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yine bütün öğrenme kuramlarında Gestalt'ta bir çevre ifadesi vardır. Çevreden kastettiğimiz şey iki tanedir. Bir tanesi da fizik, fiziksel çevre, yani dışsal çevre, bir tanesi davranışsal çevre, yani psikolojik çevredir. Gestalt kuramcılarına göre insanı en çok etkileyen şey içsel süreçlerdir. Yani insanların psikolojik çevresidir. Yani şu an sizin bu dersi dinlerkenki ruh haliniz, duygu durumunuz, Endişeleriniz ya da e, sizi mutlu eden şeyler, üzüntüler, kaygılar, bunların hepsi sizin bu dersten alacağınız verimi de etkileyebilir. O yüzden de biz ne diyoruz? Öğrenme sürecinde kişi e, duygu durumunu da kontrol edebiliyor olmalıdır. Neden size hep kaygınızı kontrol edin diyoruz? Çünkü insanın psikolojik çevresi insanın bütün hayatını etkiler. Bakın bütün hayatını diyorum yani. Transfer edilebilir olması gerekir. Yani Gestalt e, kuramlarında e, ipuçları vardır ve öğrendiğimiz bilgileri başka alanlara aktarabilme gücüne sahibizdir. Bunları zaten konuşacağız yeri geldiğinde. Dolayısıyla da transfer edebiliyor olmak bilginin mükemmel bir kalıcılığa da sahip olduğunu gösterir. Ve en önemli şeylerden bir tanesi bilgi işleme kuramında da burayı konuşacağız. Eski öğrenmelerle yeni öğrenmeler arasında ilişki kurmaktan bahsediyorlar. Bu da yine mantıksal ilişkidir. Çünkü ben zihnimdeki eski şemalarla yeni şemaları birbirine bağladığım anda zaten çok güçlü bir öğrenme ortaya koyarım. Biz ne diyoruz? E, hiçbir zaman şey yapmayın, yani öğrendiğiniz bilgileri sadece tek bir şemada bırakmayın. Başka şemalarla bağlantı kurun, transfer edin, aktarın, şemaları büyütün, genişletin. Yani ne kadar çok uyarıcı zenginliği varsa o kadar da gerçekten iyi bir bilgi, kaliteli bir bilgi ortaya çıkar diyoruz. Şimdi kimleri konuşacağız? Gestalt'ta öğrenme kuramları dediğimizde bunlardan ilki arkadaşlar Kurt Koffka ve Koffka'nın iz kuramı ya da bellek izi kuramı. Sonra Max Wertheimer'ı konuşacağız. K P S S iki bin yirmi iki sorusuydu hatırlarsanız. Dolayısıyla bu da yine önemli. Ve Max Wertheimer'ın üretici düşünme kuramını konuşuyor olacağız. Sonrasında Köhler'i konuşacağız. Köhler'in kuramının ismi arkadaşlar içgörüsel öğrenme olarak geçer. Kavrama yolu da diyeceğiz. Onları da anlatacağım. Yine K P S S iki bin yirmi iki diyorum ama hemen hemen her sene içgörüsel öğrenmeyi sorarlar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ve son olarak da Kurt Lewin arkadaşlar. E, uzun zamandır sorulmadı ama çok kıymetli bir kuramı var. Hatta kendisi bir sosyal psikolog aynı zamanda. E, Muzaffer Şerif'le birlikte çalışmış Amerika'da. E, çok değerli insanlar e, ve Kurt Lewin'in kuramının ismi yaşam alanı kuramı. Şimdi bu dört tane adam Hitler döneminde İkinci Dünya Savaşı sırasında e, Almanya'dan, Viyana'dan, işte Avrupa'dan kaçıyorlar ve Türkiye'ye sığınma talebinde bulunuyorlar. Ama Türkiye kabul etmiyor o dönemde ve hepsi Amerika'ya gidiyorlar. Belki de bu kadar kıymetli insanlar, bu kadar eğitime katkı sunan insanlar bizim de hayatımıza dokunsaydı belki her şey birazcık daha farklı olabilirdi. Çünkü gerçekten muazzam zeki dört tane adamdan bahsediyoruz ve birbirlerini bu anlamlar, anlamda destekliyorlar. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Ah, Köhler'in de herhalde. Köhler ya da Wertheimer, ikisinden biri Albert Einstein'ın en yakın arkadaşı. Yani düşünsenize, arkadaşın kim? Einstein. <laughs> Yani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yani <laughs> muazzam bir şey. Yani gerçi insanın arkadaşı Einstein olunca da şey gibi oluyor. Hani kendini biraz <laughs> zeka anlamında sorgulayabilir ama bunlar da muazzam zeki adamlar yani, onu da söyleyeyim. Dolayısıyla bu kadar bilgi birikimi e, nereye gitti? Hop, Amerika'ya gitti. İşte Hitler sayesinde e, bütün dünyadaki o zihinsel, o entelektüel yapı gerçekten çok karmaşık bir şekilde dağılmış oldu. Şimdi neyse, Hitler'i geçelim. Yani çok fazla hani Hitlerlik bir şeyimiz yok ama şunu da söyleyeyim. Mesela V for Vendetta diye bir film vardı. İşte o İkinci Dünya Savaşı sırasında Hitler soykırımı sırasında insanlar üzerinde yapılan deneylerden bahsediyorlardı. Garip bir şey ama psikolojinin en fazla pik yaptığı dönemlerden bir tanesi Hitler dönemi. Çünkü inanılmaz bir şekilde insan davranışını anlamayı ve insan fizyolojisini anlamayı amaçlamışlar. E bu dönemde de psikoloji bayağı yükselmiş, özellikle sosyal psikoloji diyebiliriz. Şimdi Kurt Koffka ile devam edelim. İz kuramı olarak gelebilir, bellek izi olarak geçebilir. Bu zamana kadar Ö S Y M tarafından hiç sorulmadı ama Max Wertheimer'ı sordularsa Koffka'yı da bir gün muhakkak sorarlar. Şimdi e, artık çok bilişsel şeylerden bahsedeceğiz. Yani davranışçılıktaki gibi klasik koşullanmalar, edimsel koşullanmalar, deneme yanılmalar falan filan değil. Tamamıyla öğrenmenin zihinde gerçekleştiğini savunan adamlardan bahsediyoruz artık ve anlatacağım her şey bilişsel süreçlerle alakalı. Şimdi Koffka'nın iz kuramı ya da bellek izi kuramına baktığımızda bu adamlar öğrenmeyi nasıl tanımlıyorlar? Öğrenmeyi bir şemayla göstermek istedim size. Arkadaşlar, Koffka'nın bahsettiği şey şu. Her yaşantı insandaki bellek süreçlerini aktive eder. Yani sen herhangi bir yaşantı, yani uyku hali olabilir, sinemaya gitmek olabilir, işte derse girmek olabilir, kitap okumak olabilir, ne aklınıza gelirse film izlemek de olabilir. <clears throat> Her yaşantı insanın bellek süreçlerinde bir hareketlenmeye sebep olur. Bu hareketlilik insanda bir eyleme, bir etkinliğe yol açar. Etkinlik bittikten sonra aklında kalanlar izi meydana getirir. Yani arkadaşlar işte bu senin öğrendiklerindir.
Dolayısıyla çok önemli. Yani bunu şöyle düşünün. E, sonuçta ders bir yaşantıdır. Derse girdin. Ders bittikten sonra aklında kalanlar öğrendiklerindir. Yani bu videodan sonra Koffka ile alakalı aklında kalanlar senin artık öğrendiklerindir. Yani bellek, bellek izi olarak zihnine yerleşen durumlardır. Ben çoğu zaman şeyi anlatıyorum mesela. Benim çok önemsediğim bir konu, dersi derste öğrenin. Yani şu an bu videoyu izliyorsan defalarca konu çalışmana gerek yok. Bir kere videonu izle, kitabından takip et, bitti gitti. Yani daha fazlasına gerek yok. Çünkü emin olun burada dinledikleriniz, okuduklarınız zaten size yeterli olacak. Önemli olan soru çözmek arkadaşlar. Soru çözmedikten sonra biz bu dersi alemi cihanda anlatsak yani e, çok bir anlamı olmayacaktır. O yüzden soru çözerseniz bu anlattıklarımız yerini bulacaktır. Her zaman şunu söylüyorum. E, anlatıcı olarak bizler, yani bu bilgilere zaten sahibiz ve şöyle düşünün, bunu kendi eylemlerine dökmezsen sana ait olmayacaktır. Bu bilgi hala bendedir. Bu aradaki köprüyü, bu bağlantıyı, bu bilişsel alışverişi mümkün kılan şey ne olacaktır? Sizin hayatınıza aktardıklarınızdır. O yüzden çok önemli. Yani bu dersten çıktıktan sonra benim aklımda neler kaldı? Cebime neler koyduğumu kendinize sormanız lazım. Sonuçta bir iz meydana geldikten sonra yeni bir bellek izinden bahsediyoruz. Yani bir öğrenme ortaya çıktı, yeni bir bellek izi oluştu. Peki tamam, yeni bir bellek izi oluştu ama benim kafamda yani bir sürü eski bellek izleri var, değil mi? Bana diyor ki Koffka, sen kafandaki eski bellek izleriyle yeni bellek izi arasında bağlantı kurmalısın. İşte o soruyu aktarmak dediğimiz şey bu. Soru çözmekten kastettiğimiz şey bu. Sen eğer yeni gelen bilgiyle eski bilgiyi birleştirirsen, ilişkilendirirsen, birbirine bağlarsan mükemmel bir öğrenme olur diyor. O yüzden de bir film de olsa, yani filmi izledin, filmden sonra o filmle alakalı aklında kalanlar öğrendiklerindir. Hatta izlediğin başka bir filmle de ilişki kurabilirsin. Bu da mükemmel bir öğrenmeyi ortaya koyar. Dolayısıyla Koffka'da bakmanız gereken şey, öğrenme bilişsel bir süreçtir ve bir bellek izi oluşmasıyla meydana gelir. Ortaya çıkan öğrenme yeni bellek izini oluşturur ve eski bellek izleriyle bunun arasında bir bağlantı kurulur. Peki, şimdi bu bizim anlattığımız Koffka'nın öğrenme anlayışıydı. Peki unutma nasıl gerçekleşiyor? Koffka'nın unutma anlayışı çok da farklı değil arkadaşlar. Şöyle ki, e, Koffka'ya göre unutmanın iki tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi hatırlamayla alakalı problemler. Yani geriye getirmedeki başarısızlıklar.
Diğeri ise bellek izinin bozulması, yani unutma, hatta biz buna ket vurma demiştik hatırlarsanız. Şimdi geriye getirmedeki başarısızlıktaki en önemli durum ipucuyla alakalı. Yani bu bir hatırlama süreci arkadaşlar. Hatırlama başarısızlığı. Ve şöyle düşünün, senin zihninde diyelim ki şöyle bir bellek izi var. Ve sana gelen ipucu böyle olursa, peki bu bunu çağırır mı sizce? Hayır. Dolayısıyla da ipuçlarının kesinlikle bellek izlerine yakın olması, bellek izleriyle örtüşüyor olması gerekir. Dışarıdan gelen ipuçları benim zihnimdeki kavramları, durumları, izleri ortaya çıkartamıyorsa o bilgi geri gelmez. Bazen şöyle oluyor mesela, ya ben bunu biliyordum, neydi bunun adı falan diyorsunuz. Bunun sebebi ipuçlarının doğru olmaması, yeterli olmaması ya da o bilgiyi geri getirecek güç, güce sahip olmamasından kaynaklanır. İpuçları da bizim için önemli. Bütün bilişsel kuramlarda ipuçları muhakkak vardır arkadaşlar. Dolayısıyla ipuçlarına bakıyoruz. Bellek izinin bozulması ise unutmanın e, ya da geriye getirmenin artık neredeyse imkansız hale gelmesidir. Şöyle ki mesela zihninde şöyle bir bellek izi vardı. Bak vardı diyorum. Bakın insanlar bellek izlerini bazen yeni gelen bilgilerle ne yaparlar? Dönüştürürler. Ama bazen zihindeki bellek izi o kadar dönüşür ki, orijinal halinden o kadar uzaklaşır ki bir noktadan sonra artık çağırsan da doğru ipucunu göndersen de gelmez. Ve şöyle olur. Bakın buradaki bellek izi şu hale gelir. Mesela atıyorum şöyle bir bozulur ve sen artık doğru ipucunu göndersen bile bu bunu geri getirmez. Ee, şöyle söyleyeyim, biz bu olaya bellek izinin bozulması ve unutma adını veriyoruz. Yani evet, insan zihninde tam bir unutma yoktur ama baktığınızda arkadaşlar ipucu doğru bile olsa eğer bellek izinde bozulma yaşandıysa, şemada bir bozulma yaşandıysa, izler bozulduysa sıkıntı. Mesela şöyle bir durumla benzetebiliriz. Bilgisayarda bazen dosyaların uzantıları bozuluyor ve dosyaya tıklıyorsun, diyor ki bu dosya açılamıyor. Aynı şey insan zihninde de var. Yani bu dosyaya tıklıyorum, dosyayı da buluyorum ama bu dosya açılamıyor. Neden? Artık tamamıyla bambaşka bir şey olmuş. O yüzden de e, unutmada da iki tane süreçten bahsediyor e, Koffka.
Şöyle bir bakacak olursak Gestalt'ın öğrenme anlayışlarının genel olarak yapısından bahsettik. Sonra da Kurt Koffka ile devam ettik. Şimdi Max Wertheimer konuşacağız. Köhler'i konuşacağız. Kurt Lewin'i konuşup sonra da artık son ünitemiz olan bilgiyi işleme kuramlarına geçiyor olacağız. Yolumuz daha var. Tekrar görüşeceğiz. Kocaman sevgiler ve selamlar.